Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer de Darkness Cavern'e giriş yaptık ama maalesef bir şey alamadık. Sağlık olsun diyelim. Şimdi bütün zindanlarımı aradan çıkartacağım. Daha sonrasında da neler yapacağız bir bakalım. İkinci solo zindanıma da girdim. Hemen bunu da bir keselim. Bundan da pot aldık. Yani öncekinden de pot almıştık. Tamamdır. Sıkıntı yok. Sadece grup zindanımız kaldı. Grup zindanımızı da yapalım, çıksın aradan. Grup zindanımıza da girdik ama maalesef bir kişi eksikti. Artık DC mi yedi ne oldu bilemiyorum. İlk başından beri yok. Şöyle son boss'u da kestik. Bir bakalım bir şey atacak mı? Yok, maalesef atmadı.
Bırakmıyorsun. Tek yiyecek. Ampule destek. Çok güzel. Z'den oynuyorsun. Bırakmıyorsun. Aldım ben bir el. Aga baba burada mı? Şu adam bizde oynasa var ya. Badomazo aldım sana bir el. Oynuyorsun buraya. Evet oynuyorsun buraya. Oynuyorsun buraya. Evet. İlker Hepgüler var. Çık bir tur geri. Tamam geri çık. Önde kaldık. Aldım ben bir el. Tamam içeri gir, içeri gir. Destek gelmiyor. Çık içeri gir, içeri gir. Aldım sana bir el. Aldım ben bir el. Tamam destek ver, destek ver şimdi. Ben alacağım bir el. Sıkıntı yok, aldım ben bir el. Ölmeyeceğim, sıkıntı yok. Oynuyorsun Z'den. Aldım ikinci eli de aldım. Sıkıntı yok. Oynuyorsun Z'den. Evet tor açtım ben buraya. Tor açtım buraya. Ata kırma verdim ben buraya. Aldım el aldım. Sıkıntı yok. Oynuyorsun Z'den. Badamazo'yu aldım ben bir tekli. Destek veriyorsun buraya. Evet destek ampul hazır. Tek yiyecek. Devesi düştü ampul. Hemen oynuyorsun Z'den. Bırakmıyorsun. Aldım ben bir el. Şimdi meşler burada hazır. Bırakmıyorsun burayı. Evet bırakmıyorsun. Bırakmıyorsun burayı. Evet devam et, devam et, devam et. Ata kırmasını da verdim. Evet destek veriyorsun buraya. Evet destek veriyorsun. Oynuyorsun Z'den. Oynuyorsun Z'den. Aşağı doğru ampulün üstüne hazır. Ampulü gördün. En sağda bak birledim. Devam ediyorsun. İlker güler hep güler hazır. Tek yiyecek. Devesi düştü. Bırakmıyorsun burayı. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. En sağda bak arkada devam ediyorsun. Bırakmıyorsun burayı. Aldım ben bir el. Geçtim ben bir yöne. Ben çıktım bir tur geri. Beni tut, beni tut. Aldım ben bir el. Çok güzel ikinci eli de aldım. Sıkıntı yok, için oynuyorsun. Ata kırmalarını verdim ben buraya. Abi niye destek gelmiyor ki? Aldım ben bir el aldım. Sıkıntı yok, oynuyorsun zaten. Aldım ben aldım. İkinci eli de aldım. Bir tur geriye kaçtım ben. Bana oynuyorlar. Tor açtım ben bir daha buraya. Ata kırma vereceğim ben buraya. Sıkıntı yok, oynuyorsun zaten. Bırakmıyorsun burayı. Bırakmıyorsun burayı. Bırakmıyorsun. En sağda ampul var hazır. Tek yiyecek. DB'si düştü. Tamam o üçlü beşli oynuyorsun. Aldım ben bir el. Bir tık geri çık bizdekiler. Geri çık. Aldım ikinci eli. Evet oynuyorsun buraya. Gue gue hazır. DB'si düştü. Malisli. Ben çıktım bir tur geri. Alacağım bir el bende. Ah be. Tamam çık oradan çık. Kill verme. Çık oradan, çık oradan. The text. Evet Z'den oynuyorsun. Gitmiyorsun. Gitmiyorsun. Sadece Z'den oyna. Gitme. Kimse ölmesin bak. Z'den oyna gitme. Sadece evet bir tık aşağı sürüyoruz. Sür sür sür. Z'den oyna. Evet Z'den oyna. Z'den oyna. En sağda var yorum var hazır. Devesi düştü. Hemen içeri döndüm. Cruise'ler bak. Malisli. Evet sadece Z'den oyna gitmiyorsun.
Burayı temizlemişler. Dikkat ölme sakın. Kalabalık geliyorlar. Aşağı ben bir tor açtım. Serdar abinin üstünü gördün. Tor açtım ben buraya doğru. Evet destek veriyorsun beşlerin peşine. Ben alacağım bir hel. Sağına soluna dikkat. İkinci el gelsin. Aldım bir el daha. Oynuyorsun Z'den. Sadece Z'den oynuyorsun. Z'den oynuyorsun. Gitmiyorsun. Bir tur geri oynuyorsun. Evet. Arkandan meşte geldi. Dal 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 dal. Aldım ben bir on. Aldım bir on.
Ben de aldım da.
Ölmeyeceksin.
Hadi be. Hadi be.
Oy manamı çektim.
Kitle.
Abi hel almama rağmen hel gelmedi. Böyle saçma bir şey mi var?
Mana çektiler çünkü abla.
Ha.
Oynuyorsun. Çektim ben manalarını. Evet bırakmıyorsun burayı. Bırakmıyorsun bırakmıyorsun. Z'den oynuyorsun. Hemen bak Guard of Lady bak bırakmıyorsun hazır. Tek yiyecek. Oynuyorsun Z'den. Oynuyorsun Z'den. Oynuyorsun Z'den. Evet Z'den. Hemen döndü bak en sonunda Fav Duration hazır. Bak birledim. Debesi düştü. Tek yiyecek bak. Destek ver. Rionli geldi içine doğru. Evet içine. Oynuyorsun Z'den. Tamam oynuyorsun Z'den. Gel destek veriyorsun girişe doğru. Gel girişe doğru destek veriyorsun. Gitmiyorsun. Gitmiyorsun. Bak Rox'u gördün. Rox'un arkası. Gitme. Gitme. Sadece Z'den oyna. Evet Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oyna. Çık geri aldım ben bir on. Almadım. Geri oynuyorsun. Evet geri oynuyorsun. Çık geri. Ranov aldım sana kür duruma. Tek yedin kanka.
Aldım. Hadi be, kit yedim ya.
Aldım sana dön. Attım sana bir.
Tamam.
Tamam yakın oyna yakın oyna. Gitme. Arkaya döndük. Seri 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 gel. Justları gördün. En sağda bak gördün bak. Racon. Bak debesi düştü. Raya gel. Evet oynuyorsun buraya. Evet bırakmıyorsun burayı. Azdır aşağı doğru. Tamam gitme gitme. Gitme tek parti. Gitme. Dön dön içeri dön. 3 kill kaldı ya. Ortam oraya gerek kalmayacak.
Aynen. 3 kişi kaldı.
Bitti.
Aa, bitti.
Bitti.
Aa, aldık iyi bari.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık abi.
Elinize.
Çok uğraştık ya. Çok zahmetli oldu. <laughs>
<laughs> Dün maalesef çok fazla oyunda duramadım. Bir akşam girdim. Daha sonrasında onu da zaten Blood Valley'e girmiştik. Şöyle bakalım, bundan bir şey alamadık. Şunları da keseyim bari, XP gelsin. Bu arada XP'miz %77 oldu. Dediğim gibi dün sadece Blood Valley'e girdim. Bir de zindanlarımı yaptım. Maalesef çok fazla bir şey yapamadım dün. Bakalım, umarım bugün bir şeyler yapabiliriz. Şöyle yine demircinin başında buldum kendimi. Bir tane Golden Snake, bir tane Priest Imperial, bir tane Warrior Elite, bir tane de Priest Leader artı 8 göğüslüğümüz var. Biliyorsunuz zaten biz parçalarını almıştık daha öncesinde. Ondan gelen bu. Ekstra almadım yani. Hemen ben bunları bir artı 3 yapayım. Daha sonrasında bakalım. Umarım bir tane parçayı geçirebilirim. Şöyle seriden hepsini ben artı 3 yaptım. İlk Golden Snake'ten başlayayım basmaya. Hadi gelir misin? Öncekinde Vixen gelmişti. Derken ya abi Allah aşkına ya. Bunu da bastım. Var ya bir kişi Tabarais bastı 8. Biz de burada artı 6'ya basmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. İki tanesi artı 4 oldu. Şimdi şunu da sallayalım. Eğer bunların hepsi yanarsa zaten Priest Later göğüslüğü şey yapacağım. Artı 9'a sallayacağım. Bu da yandı 5'e. Bu gelir mi? Şöyle bastım.
Tamam. Artı 6 olursa güzel olur bu. Artı 6 gelirse duracağım. Hadi bakalım. Yok. Maalesef yandı. Çok mu hızlı bastım acaba ya? Bilemedim. Millet 8 basıyor abi. Ben daha artı 6'yı zor basıyorum. Biz bu artı 9'u nasıl basmışız? Gerçekten var ya. Şöyle orta slotta bir deneyelim. Birazcık bekleyeceğim bunda. Çünkü arka arkaya yandı yani hepsi. Birinci slota tekrardan koydum. Sen gelirsin ya. Senin gelmen lazım. Bak o kadar şey yaktık. Gerçi öncekinin geçmesi şanstı. Ama bu geçer mi bilmiyorum. Hadi ya lütfen gelsin. Gelirse güzel olur. Yine kâra geçeriz. Şöyle hadi bakalım bastım. Gelir misin? Yok gelmedi. Millet bak KS attılar ya. 347 bastılar. Ya var ya. KS'ye gitti. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Yani elimizden geleni yaptık. Şöyle diğer parçalara bakıyorum acaba. Alıp bassam mı diye de çok da zarara girmek istemiyorum açıkçası. Neyse yapacak bir şey yok ya. Burada duralım. Çünkü ben bir upgrade yaptığım zaman illa bir şey geçecek. Bu sefer de geçmesin. Yapacak bir şey yok. Yani burada bırakalım. Burada kalsın. Sağlık olsun. Geçmedi hiçbir şey. Dorion'daki bu görevimiz bitti. Diğerinin de 2 günü var. Bu görevimiz bittiğine göre artık level alabiliriz diye düşünüyorum. Artık olalım yani bir 85. Yapar mı bizi? Yapsın lütfen ya. 79 XP'miz. Bakalım. Yok. %90 yaptı. Yani olmadı bu be. 2 günümüz daha var. Ya var ya bir 85 olsaydık. Diğer görevi de verince yani artık oluruz muhtemelen. %5 falan yapar bizi diğer görev. 2 günümüz var. 2 gün daha geçsin bakalım. Arkadaşlarla birlikte şöyle Undead King'e geldik. Arkadaşlar da XP kasamadığı için Brutar'da maalesef slotlar doluymuş. O yüzden dedik Undead King'e gelelim ve farm atalım. Artık farm atmaya yavaş yavaş başladık. Daha doğrusu ben başladım. Diğer arkadaşlarımız hala XP'de. Biz biliyorsunuz çoğunlukla ROV'a bıraktığımız için ve gece gündüz XP kastığımız için hızlı bir şekilde 85 level olacağız yani, olmadık ama olacağız. Diğer arkadaşlarımız çalıştığı için o yüzden onlar birazcık geç olacak. Çok da fazla durabileceğimizi zannetmiyorum ama bir duruma göre bakalım. Şu an saatimiz 11'i 42 geçiyor. Bir saat dursak yine yeter. Tabii item de atarsa şahane olur. Yaklaşık Undead King'de 20 dakika veya yarım saat falan durmuşuzdur. Onda da maalesef bir drop alamadık. Dedik grup zindanımıza girelim. Ondan da şöyle önceki bosslardan bir tane skill book aldık. Şansımız yokmuş diyelim. Bu bölümlük bu kadar yeter sanırım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz artık boss videolarına geçelim.
Malisini de ben attım.
Torment verdim.
Gelin abi ortadan mageleri falan oynayalım ya. Bir manalarını çektim.
Thunder ölüyor.
Mageler kırmızıdan tozu bastı geliyorlar kenardan vuracaklar.
Aynen. Bir torment verdim abi, oynayın oradan istediğinize.
Ayık olun.
Bak kafamda Lady Intega. Attım onun DB'sini. Tamam. Bir atak kırmadan attım. Thunder öldü. Thunder'ın altına vurun, yukarı fırlamayın.
Ne aldılar lan?
Z'den oynayın abi şimdilik. Z'den oynayın, birazdan gidin.
Overseer.
Overseer.
Tamam, sıkıntı yok,
Tamam. Bir torment açtım.
Aldım kür bizim parti.
Fight'lar orada abi. Bak tam Lizard'ın arkasındalar. Öldü mü Lizard, ne alemde?
Öldü.
Bak basmaya geliyorlar abi.
Mono Bunu.
Bir torment verdim onlara. Dağılın abi. Dağıl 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 dağıl. Yapma yapma. Aldım bir 10k bizim parti ikinci. Oynayın abi Lizard'ın altına bir atak kırma verdim oraya.
Onların monoda linkler var bak.
ACSS Malis DB'si düştü. White set var. Tamam. Ben bir 10k kaldırdım bizim parti. Tamam. Torment verdim White'ları kafaya.
Geri çık, geri çık,
Oynayın abi oradan. Atak kırmasını verdim.
İnşallah.
Son X hadi bakalım.
16 kişiyiz.
Mustafa abi sen de vur. Belki bize kalır. <laughs>
Vuruyorum vuruyorum.
Bizde değil. Aa, ben attım.
Avenger.
Demet Karalı Avenger.
Avenger.
Avenger. Şansımız yokmuş.
Attı iteme bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Olsun olsun.
Neyse kutu bizde kaldı, o da güzel.
Kasa kazanır diyebilir miyiz?
Herkes vursun bir tane seriden. Seriden boss'a vur, boss'a vur, boss'a vur, boss'a vur. Evet boss'a vuruyor. Boss'un altına ben devam et. Tor integreyi gördün. Oynuyorsun, çık geri. Bak geri çık, geri çık, Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oynuyorsun. Evet Fable. Ölümsüz oldu. Dikkat et, ölme sakın. Bekliyorum. Hemen gel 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 gel. Seri gel, seri gel. Rion'lu'yu gördün, tek diyorsun. Tek yiyecek. Çık geri hemen. Çık geri, çık çık çık. Seri geri çık. Aa, o meşler vurdu.
Mageler geldi.
Abi benim kumarım burada biter.
Nasıl yapacağız buna biz?
Sen ok atabilirsen atacaksın abi.
Vurabilirseniz bir tane vurun abi.
Başka bir şey yok. Ben vuramam.
Burada olan var ya, yolda adama düştü be.
Abi bir tane vurdum da.
İtem varmış, görüyor
Bir tane vurdum da alamadım ya.
Ben de vurdum da 2K geldi 2.5K'da.
Ya var ya. Tüh. Neyse.
Temiz oldu bu arada. Chaos Ring.
Sağlık olsun.
5-6 YB'si var galiba.
Vurduğum birine gidiyor. Ben anlamadım ki. Moba da vuramıyorum.
Mordan geliyorlar. Meşler daha sağlı solu Batuhan. Bak meşler vurdu.
Kaçta kaçta.
Mordan vurdular.
Düştü.
Düştü.
Elvin Bow.
Elvin Bow aldılar.
What the fuck?
Ay hemen Druid aldı.
Baktım.
O Frostorm geçen bana 5600 vurdu. Tek attı. Yere yatırdı.
Frostorm aynen ya. Garip bir şekilde.
Bizde değil.
Bizde de değil.
Aldım ben bir yer.
Ya.
Abi iç içe gir, evet iç içe gir, iç içe gir. Prijox hazır. En sonunda Iron Fest. Prijox, Prijox Malisli. Aldım ben bir yer. Bizim parti ölmeyecek, sıkıntı yok.
Aldım ikinci.
İçine giriyor.
Çok güzel. Bırakma onu. Çok güzel. Boss'u bırakmıyorsun. Boss ölüyor. Boss'u bırakmıyorsun. Oynuyorsun. Boss oynuyorsun. Sadece boss oynuyorsun.
Tamam.
Sadece boss oynuyorsun.
Aldım ben bir yer.
Bizde bu.
Tamam, oynuyorsun zaten, oynuyorsun buraya. Oynuyorsun zaten. İç içe gir, iç içe gir, iç içe gir, iç içe Iron Fest, zımpara. Aldım ben Ramok. İç içe giriyorsun, toplan. Evet. Tamam. Gel geri çık, geri çık. Yatarı gör, yatarı gör, Evet, yatarı gör, yatarı gör kanka.
Overlord'a gidelim mi?
Çık geri. Kimse ölmesin bak. Çık geri. Evet, mavinin üstüne hazır. Kendinize. Oynuyorsun zaten. Sür aşağı doğru. Evet, overlord'a sür.
Aldım onu. Hemen arkasından kürü aldım. Aldım bir kür daha.
BTV'ler de gelmiş.
Hoppa. Kim vuruyor lan bize?
Bize atmayacak ya.
Belt geldi, belt.
Verdi. Bir şey gelmedi. Belki onlardan birinde.
Bizde
Onlardan birinde de bizde
Çık oradan, çık, aldım bir yol. Çık oradan. Tamam, çık oradan, ben base attım. Çık oradan.
Kaç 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 kaç. Kaç böyle kaç. Lizard'a vura vura kaç. Mageler geldi. Arkayı vuracaklar bak. Dikkat edin. Bizim o solundan geliyorlar bakın.
Bizim sağ balkondan geldiler.
Bizde değil. Sanırsam.
Holy Priest Earring attı abi.
Holy Priest Earring.
Modak.
Bizim morla taş arasında.
Şuraya vurmayayım. Dur abi şu boss'a vuralım. Boss ölmüş la. Boss'a vurun. Boss'a vurun.
Boss %45.
%30.
Vur boss'a. Ölmeyin boss'a vurun. Çok
Ver pendant ya.
Abi taşın oraya dikkat edin. Ağaç var ya boss'un solundaki.
Boss öldü. Girme içine.
Yok bizde değil abi. Otulu çekerdi. Yani bizim partide değil.
Aynen bizde de değil.
Bazen çok geç çekiyor biliyor musun? Gidiyorum içine. Oğlum orası ne oldu öyle lan?
Hoş geldin be.
Hoş bulduk. 2'de mi? Ben ne 1'de geziyorum o zaman.
Brawler Pennant geliyor.
Bizde değil.
Life Bloom.
Life Bloom attı.
Çöp şeyler atmaya başladı ya.